Grove'un oradan geçmeyin, dikkat edin. Yan koltuğunuzdaki size tarif etsin şuradan dön diye. Etrafından dolaşın Grove'un. Faruk Bey.
Efendim?
GPS'e doğru bakın da bana tarif edin.
Bakıyorum bakıyorum. Buradan sağa. Buradan da dümdüz. Sola dönme. Sağa doğru. Bizimkiler nerede ya? Nereye kayboldular?
Buradan döneyim mi?
Dön dön.
Ay çizdik arabayı.
Düz git. Tamam artık gidebilirsin istediğin gibi. Emir Bey bir gözlerinizde sıkıntı oluyor galiba.
Bende bir sıkıntı yok şu an.
Allah Allah.
Acaba sizde mi hafif göz kapaklarınız kapanıyor?
Bilmem.
Ah!
Aa!
Arabanın ağzına sıçtık.
Allah'tan kemer takmıştım.
Tekerleğin oraya bak. Neyse mekanikte halledeyim ben. Basıyor mu? Basıyor gibi ya. Ay ters şeritten mi geliyordu o öküzcük?
Çok zorlamayın ama isterseniz. Galiba.
Allah Max şu an sanırım bu kadar basıyor. Ulan illa kaza.
Şu sese bak, motora ne yaptın ya?
Motor değil ya, tekerlekten dolayı öyle.
Mahir Reis neredesin?
Koşsam daha hızlı giderim yemin ediyorum.
Koşun o zaman.
Ayaklarım yorgun.
Araba ama rengi nasıl?
Güzel güzel. Hele plakanıza bayılıyorum.
Değil mi? Kontür alayım mı yoksa? Önce bir kontürcüye mi uğrayalım?
İyi ya, uğrayalım.
Gelin oraya.
Siz de o sıra tamir edin aracı. Bir şey, tekerleğe bir şey yapabiliyor musunuz? Bir bakın.
Yaparım yaparım. Tozlanacak kıyafetlerim ya. Aldın mı?
Aldım aldım.
Ne çabuk ya. Valla teker göçmüş, bir de motora bakayım.
Raftaydı hemen. Motoru tamir et de bari biraz hızlı gidelim.
Ay. Çok kötü kokuyor.
Ney burada sıkıntı yapıyor abi, bakayım. Aleykümselam Bilo.
Şuradaki bir boru sanki patlak gibi ama elinizin oradaki.
Vallahi aletlerimi her zaman taşırım yanımda. Hallederim şimdi, dur. Ah tamam oldu.
Emir Bey mekaniğe gelin Emir Bey.
Niye bu kadar mutlu söyledi bunu ya?
Evet,
Abi ben de mi alsaydım bir kontür?
tekerleği nasıl yaptınız Emir Bey?
Yaptım orada, eğildim ya tekerleğin altına girer. Kontür ver bakayım. Al. Bu kontörcü de iyice ele alışmış yani, fıt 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 diye veriyor yemin ederim.
Ben raftan aldım.
Vallahi ben söyledim, oradan sar dedim direkt.
Emir Bey neredesiniz?
Geliyoruz geliyoruz.
Geliyoruz, çatlamayın ya. Ya bu Yunus da ya. Ne hop çocuk ya.
Ben şunu bir garajdaki adamı söyleyeyim de koysun. Bunu koysana birader.
Mahir Reis neredesin?
Geliyorum geliyorum.
Ah tamam, ben sonra alırım.
Contender alayım mı sana?
Çek ya anahtar üstünde.
Alacağız mı?
Kaç para lan?
130 bin geliş.
Bakarız ya.
Ne yapıyorsunuz da burada?
Takılıyoruz Emir Bey, siz de gelin diye dedim.
Gerçekten mi bunun için bu kadar çağırdım?
Evet, eğleniyoruz birlikte işte, daha ne? Kaldıramıyor kolları.
İp attım ucu kaldı da darakta gücü kaldı.
Fotoğrafımızı çeksin.
İp attım ucu kaldı da
Mahir fotoğrafımızı çeksene Mami.
Benim gözde öyle bir özellik yok.
darakta gücü kaldı. Ben sevdim eller aldı, içimde acı kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorsun kolları. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorsun kolları.
Altta baktım bir saniye.
Altta atmak zorundaydım bu arada.
Göz kıvırtma lan. Sen de bizimle dans et.
Almayı yüke koydum da ağzını büke koydum. Almayı yüke koydum da ağzını büke koydum. Aldın yarı elimden, boynumu büke koydum. Aldın yarı elimden de boynumu büke koydum.
Aldın yarı elimde.
Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun, kaldıramıyorsun kolları.
Tamam yeter bu kadar.
Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları.
Bence de yeter.
Ne zaman
Mahmut.
Benim abi.
Seni kucaklayacağım.
Bu şarkıda göt mü
La yeter. <laughs>
Hadi neyse Emir, Blues'larla iletişim kuralım.
düzgün dans edeceksin.
Sen kime emir
Bir
Blues'u halledelim.
veriyorsun?
arayayım ben şunları.
Gel lan buraya gel. Gel. Pardon dans
Çünkü bize şu an 3 silah lazım.
Lan.
kayması.
Bize silah yardım yapacağız demişler diye Mahir Reis ben ve sana silah lazım.
Amına koyacağım yeter be.
Hani yardım edecekler silah konusunda.
Kim edeceğim oğlum?
Abi galiba ayrı olarak bana da bir silah verecekler.
Sana mı?
Ne sana ya?
Oğlum sana verirlerse bana ver onu.
Sana 8. silahı mı alacağım Mahmut? Ne yapacağım?
Ben valla dün sabah abi siz yoktunuz, yarıştık, kazandım abi. Abi size vereyim.
Alacaksan bana ver onu.
Abi size vereyim.
Aferin sana.
Adamsın adamsın. Bana ver, Hasan Can'da 4 tane var zaten.
Aga be Bilal be.
Ne dördü, bende bir teaser var.
Ya bir tane de teaserımız var <laughs> aktifte. Sanırım şey ya, uyuyorlar hala açmıyor.
Nasıl uyuyorlar ya? Daha demin bana şey yaptırdılar burada.
Patronum ama bende sadece Dora'nın numarası var.
Evet. Patronu kendisi geldi burada.
Patronunla iletişim kurun.
Patronuyla iletişim kurmaya çalışıyorum zaten. Bir Twitter'dan aynen bir yazsanıza
Sarı sayfaya yazalım.
Sarı sayfaya yazalım.
mekanı gelsinler. Sadece Dora'yı çağırın hatta, ben onunla özel konuşayım.
O zaman sen yaz. Biz eleman olarak çağırmayalım onu şimdi. Biz yazmayalım. Bizden biri yazmasın bu arada sarı sayfaya. Emir Bey yaz.
Blitz.
Kısalttım işte oğlum. Blitz.
Ya Emir Bey şuraları bir temizletelim. Gene ayağınıza sakız yapıştı ya.
Hay sikeyim o sakızı, tövbe tövbe ya. Amına koyacağım, temizlikçi tutacağım şuraya ya.
Çiğneyip çiğneyip yere atmayın arkadaşlar. Özellikle
<laughs>
atma lan sakız yere.
Bak bak iyi izle şimdi. Yunus Bey gelin karşıma.
Tamam.
Şöyle yapacağız.
Geldim. <laughs> O!
Aa bayılamadım.
Yavaş.
Geri yatacaktım bakın. Aa olmuyor. Dur. Bundan önceki şehirde çok yapardık bunu.
Lan.
Aman aman Emir Bey kafanızı çarptınız iyi mi?
Ayağa kay.
Ayağım koydu ya.
<laughs>
Ne pis yerler ya.
Aman aman.
<laughs>
Hasan kalkamıyor mu?
Anam bu kim lan? Ulan Mahmut, Emir Bey şu Mahmut'a bir döver misiniz?
Yunus Bey, telefonunuzdaki Fiscord
Şu Mahmut.
Kaldırın bizi.
uygulamasından siz bir şey yazmışlar sanırım.
Kim yazmış?
Bilmiyorum ki. Öyle bir his doğdu içime. Oğlum bu kıyafetler ne ya?
Çıkarma lan mekanda.
Oğlum bunu gizli işler için yapmışsınız da amına koyayım her yerde giyiyorsunuz.
Abi.
Ben bilmiyorum.
Abi gizli iş yapıyoruz.
Mahmut, Mahmut çıkar bunu galeridesin amına koyayım. Adam gibi bir şey yer.
Elen hoş geldin.
Bayılamadım ya.
Ay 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 bu yerler çok kaygan ya. Aman aman aman.
<laughs> Aleykümselam.
Ay gel. Birileri geldi mekaniğe.
Sağ ol.
Birileri geldi.
Oğlum şu bayağı iyiymiş. Ben şu giyinme odasından yiyecek alacağım. Oğlum niye üstte içiyorum? Ulan yemeğimiz bitmiş. Puh.
Ha, çıkamıyor mu? Çıkamıyor mu? Emir? Emir.
Efendim açar mısınız kapıyı?
Efendim Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki kapıyı açarsınız.
Mahmut ne yapıyor?
Abi bir şeye gidelim.
Adamı öldürdü.
Ben çarptım mı? Ben de çarpmadım da.
Oğlum bu fayansları...
Felaket felaket.
Yunus Bey telefondaki Fiskor'da bakmış mıysınız?
Ben çarpmadım.
<laughs>
Anlamadım.
Fiskor'da baktınız mı?
Baktım baktım, hissiyatlarınız doğruymuş.
<laughs>
Vurdu.
Oğlum elim yapma lan.
Acıdı.
<laughs>
Beyler maaşlarımız yatmış.
Kim dedi ya?
Bankadan para geldi yani.
Allah Allah, bir bana gelmedi.
Ne kadar para?
850 ne olacak?
Aleykümselam.
Ya
Sen ne kadar alıyorsun?
Ya ben bunu bir
Tabii sen 10.000
şunu
limanını bir de lastik limanını
dolar aldın, doğrudur.
Hemen mekanikçilere emir yardım şeyi.
şöyle bir dövelim.
Hoş geldiniz Ali Bey.
Hoş buldum. Buna bir neon bir de şey yaptıracaktım da lastik limanını siyah yaptıracaktım.
Emir Bey, hesaplamasını yapabilir misiniz aracın?
Efendim? Aracın barkod numarasını söyle bana.
Hemen söyleyeyim.
Aracın.
SUV'larda Nissan Titan. Bitcoin aracı.
Nissan Titan.
Bitcoin.
Bitcoin aracı mıydı bu?
Evet, Bitcoin.
Bitcoin aracı.
Ha, kaç Bitcoin'di bu acaba?
150 Bitcoin. Ama bu araç önceden modifiye edildi.
150 Bitcoin.
Jantlardan falan belli.
Yo yo, sıkıntı yok. Şimdi abi hesabı şöyle yapıyoruz.
Ben bir temizleyeyim.
150 Bitcoin 1,5 milyon demek. Şöyle yapıyoruz. Sonra bunu 3'e bölüyoruz fullleme. Tam 500 bin. 500 binin kozmetiğe bölümü %40 çarpı 40 bölü 100 200 bin.
Lastikler de erimiş yani müsait olduğumuz bir zamanda şunları da değiştirelim.
Bunun da 3'te birini alacağız. Kozmetikte her şeyi fulllemiyor çünkü. Bölü 3 66 bin. Ben baktım 66 bin tutuyor.
66 bin mi istiyor?
Aynen.
E ben bunu fullerken 40 bin verdim.
Nasıl 40 bin verdiniz ya?
Yok 40 bin değil 80 bin mi öyle bir şey verdim. Ama öyle
Yani hesabımızı bak şöyle söyleyeyim size. Her 100 Bitcoin'i 1 milyon olarak sayıyoruz biz. Bu araçta 1,5 milyon ediyor.
Evet.
Bunu fulletmek normalde 500 bin falan.
Ama ben bunu o civarda fulletmedim ya. 500 bine fulletmemiştim yani.
Allah Allah.
Neyse o zaman sizden bir 30 bin alalım yeter. Ne diyeyim?
Tamam.
Bir yanlışlık olmuş.
Kumarda kazandığımın hepsini buraya veriyorum.
<laughs> İyi güzel.
Neyse yabancı yok herhalde burada değil mi? Öyle söyledim abi.
Efendim?
Yabancı yok galiba değil mi burada?
Yok yok, hepsi bizden.
Yok yok, hepsi bizden.
Ha, tamam.
Ne yapacaktık Ali Bey buna?
Ben fatura keseyim istiyorsanız abi.
Tamamdır.
Önce bir
Siyah duman bir de beyaz neon işte.
Emir Bey biraz uzaklaşırsanız.
Kestim faturayı ben.
Beyaz neon atıyordum, bir de siyah duman değil mi?
Aynen. Cam filmi gitti bunun.
Aa, Emir Bey.
Oğlum 500 bine fullleyeceğimiz aracı kim acaba 60 bine fullledi, ben merak ediyorum şu an.
Emir Bey. Harbi ya. Neyse konuşmayalım burada. Neyse Emir Bey.
Efendim.
Ben diyorum ki şu Blas'ın hukuklarını yapalım.
Emin miyiz?
İkimiz gidelim ya. Ve dostçul bir şekilde. Zaten üstünde bir şey değil mi?
Üstümde değerli bir şey yok. Gelin gidelim.
Tamam, gel gidelim.
5K para var.
Gelin üstümüzü değiştirelim.
Sıkıntı olmaz o da.
Ha bu ışık böyle oluyor herhalde.
Resmi kıyafetler mi?
Günlük kıyafetler gidelim ya. Ne yapalım?
Üstümde 5K var cüzdanda benim. Sıkıntı olur mu?
Benim 150 bin, 150 var.
Ben yatırayım ya.
Yatır yatır.
Ne yapıyoruz?
Biz bir yere gidip geleceğiz.
Tamam. Geleyim mi ben de geleyim?
Aktif geçin isterseniz Yunus Bey.
Yok yok kalsın. Mekanikte adam lazım oğlum.
Tamam.
Aktif geçin Yunus Bey. Araba çıkardım ben şu ATM'ye gideyim.
Tamam. Ben de araç çıkayım.
Buluslardan birini mekaniğe çağırdım.
Tamam. Emir Bey o zaman biraz bekleyin önce gitmeden.
3000 yatıralım ya.
Emir Bey bu dostlar.
Gelmişler Faruk, gerek yok.
Ben Caner ama sıkıntı değil ya.
Ha çok benzettim sizi de.
Ha, bir şey değil ya.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Dora burada mı?
Hoş bulduk. Dora uyuyor ya. Ben Underboss'u yardımcı patronum.
Uyuyor mu? O zaman sizle bir özel konuşalım mı arkada, gelin.
Tamam.
Ben teke tek konuşayım, tek işlerde.
Olay ne lan?
Tekrar hoş geldin.
Hoş buldum.
Şimdi sen var mıydın bilmiyorum. Biz bir yazılı olmayan sözlü, biz de senet biliyorsun.
Ben yoktum, evet ben yoktum.
Bir anlaşma yaptık. Tarlada olsun. Onun dışında diğer genklere karşı olsun. Bizi kollayacaktınız. Biz de arabalarda size bayağı büyük indirimler yapacaktık.
Evet.
Ki yaptık.
Evet ya biliyorum, duydum indirimleri duydum.
Aynen. Şimdi aklımda benim iki soru var.
Nedir?
Ben Rax'larla görüşmeyeceğinizi zannediyordum bu Emre ile ama anlaşma yaptığınızı duydum.
Mama.
O işte biraz şey ya, o patron dedi zaten. Şimdi biz Popides'le anlaştık falan filan ama şimdi Emre'lerle onu konuşacağım patronla ben de. Ben de tam emin değilim çünkü o saat yoktum.
Yani çok çelişkili bir durum oluyor bu.
Ben patrona konuşurum ya. Ben çünkü ben de orada yoktum. Ben de bilmem hani.
Anlıyorum anlıyorum da aradım zaten Dora'yı da ulaşamadım.
Uyuyor galiba.
Valla durum bu. Hani o anlaşma yaptığınızı görünce, duyunca dedim hani ne oluyoruz? Çünkü biz de anlaşma yapmıştınız.
Haklısınız haklısınız ya. Ben bunu bir patrona konuşurum.
Yani şöyle söyleyeyim. Tam torbacı olarak şehirde tek o olduğu için ona gitmeniz normal. Bunda zaten karışamayız. Zaten siz torbacı olacakmışsınız.
Evet.
Biz de açıkça özel olarak söyleyeyim, bak sana güveniyorum. Kenarda karavanımda benim 32 tane mal var. Bekletiyorum.
Evet.
2000'e değil, sizin dediğiniz dedi torbacı olmayı düşünüyoruz. Dedim o zaman olduğunuzda size okutayım direkt.
Teşekkürler düşünceniz için.
Yani torbacı olana kadar siz görüşmeniz normal. Fakat hani böyle bir anlaşma diye geçince ben bir işkillendim.
Haklısınız ya, ben bu patronu ararım hemen. Bir derim yani. Acil bir toplantı falan sizinle böyle under boss boss ve siz
Bir de şöyle
Anladım. Şey, bir de bu drive-by olayı vardı.
kimlere yapmışık?
Emre'ye olsun ya da Grove olsun bunu atmayı düşünüyorduk ya. Yani sen var mıydın bilmiyorum.
Ha, onlar atmış. Yoktum o saatte.
Dora bize dedi ki silah olmayanlara silah yardımı sağlarız biz.
böyle geleceğim. Nasıl ama?
Evet.
Baskını bugüne düşünmüştük aslında.
Bak.
Dora uyuyor. O silah yardımı nasıl olacak?
Bir ben
Hani hangi gün açacağız o drive-by'ı?
bugün konuşurum yani çünkü silah yardımı olmasa bile ben veririm ederim, hallederiz yani. Ben bugün içinde ulaştırmaya çalışacağım Dora'yı size.
Tamamdır. Ben senin bir numaranı alabilir miyim?
Evet.
Şey, boss yardımcısıydınız değil mi?
Evet. 465
Tamam.
20 45.
İsim neydi?
Caner.
Tamamdır, mesaj attım, kaydedersin.
Geldi mesaj. Sizin adınız neydi?
Yazdım mesajda Emir Delen, mekanik patronu.
Hı, tamam. Tamam. Teşekkürler.
Valla demek istediğim durum bu. Anladınız zaten.
Anladım anladım ya ben.
Hani şimdi birden ön yargılı yaklaşmak da olmaz. Dedim bir sorayım hani.
Haklısınız haklısınız. Ben bugün içinde hemen bakacağım. Hemen bugün içinde size ulaştırmaya çalışacağım. O zaman ben müsaadenizi isteyeyim. Okey.
Dışarıdaki contender bizim mi abi yoksa Ali abi mi?
Girebilir miyim?
Bitti konuşma.
Contender değil Bitcoin.
Emir Bey.
Bitcoin'in en iyisi lan o.
Efendim?
Tam su ikram edecektim ya.
Size söyleyeyim mi, temizleyip tamir edeyim mi?
Acelesi vardı herhalde.
Tamam temizle.
Aman yanlışlıkla çalma da.
Ne oldu? Ne konuştunuz?
Valla bu yardımcıymış. Patron yardımcısı.
Evet.
Tamir edeyim mi?
Silah şeyini söyledim. Silah şeyini hallederiz, o sıkıntı değil dedi. Onun dışında anlaşmayı söyledim. Vallahi dedi ben de yargıladım bir dedi. Popidays'te anlaşmıştık dedi. Ben ona bir Dora'ya söyleyeceğim dedi.
Maskalı da olması lazım ya da sport klasiklerde de olabilir.
Olay ne falan filan diye. Öyle olunca ben de bir şey demedim şimdi. Bu adam da bilmiyor biz anlaşma yaptığımız orada değildi. Mesela zaten GoPro tekrarından bakarsın.
Evet tamam.
Emir Bey, durum nedir?
Efendim.
İsmi ne?
Durum patron yardımcısıymış arkadaş. Dora uyuyor.
Bizim kadar.
Evet, evet.
Dedim anlaşma nedir bu böyle böyle.
Evet, ne dediler öyle deyince?
Baskı tarzı.
Vallahi dedi ben de yargıladım hani sıkıntı mı olacak falan filan Popidays'te de anlaşmıştık. Ben onu bir patrona söyleyeyim dedi.
Evet.
Hani Dora uyuyor çünkü dedi şu an.
Hı hı.
Piyasaya bak.
Anladım.
Ne ara yapıldı anlaşma ben de bilmiyorum dedi.
Neyle başlıyordu?
Bunun dışında silah konusunu CK demişim.
Tamam.
10, 10.
Drive-by'ı söyledim.
Ya Sport'ta 10 pist ya.
Dedi onlar sıkıntı değil, halledilir zaten dedi.
175K benim.
Evet. Bütün onlar bu mu?
Başka bir şey yok ya.
Aynen öyle bir şey değil mi?
Tamam.
Numarasını aldım. Zaten GoPro tekrarından bakarsınız.
Numarasını al sen.
Ya işte pist arabası.
O bana LC şey yapacaktı. Numarasını istemeyi unuttum. Sizden bir alabilir miyim?
Bende var, bende var.
Emir Bey.
Efendim.
Bir o zaman hazır kıyafetlerimiz üstündeyken bir karakola gidelim sizinle.
Çok doğru değil.
Bir ruhsat için yapacaktık ya, belki şef gelmiştir.
Numarayı söylüyorum.
Söyle
Caner bu patron yardımcısı.
Hı hı, tamam zaten
465 20 45.
465 20 45.
Ben 275K diyor.
Fiskord'una bak bu arada.
Emir Bey.
His doğdu içimde. Efendim.
Hazır kıyafetlerimiz üstündeyken gelin şeye gidelim, karakola gidelim.
Evet, gel gidelim.
Ruhsat için. Mahir abi.
Patron Mahir Reis.
Efendim.
Biz bir karakola gidip geliyoruz.
Tamam.
Ben ceket.
Buyurun.
Bana 200K peki.
Emir Bey.
Efendim.
Kıyafetim bende de var da ben de gelsem mi? Ben de aynı şekilde ruhsat için.
Ya. Ama mekanikli adam var mı?
Var, Mahmut var.
Bu şehirde hız sınırı kaçtı biliyor musunuz ya? Unuttum.
80 miydi, 100 müydü hiç hatırlamıyorum ki.
Neyse 100 aldım.
100 diye biliyorum ben.
Umarım şef uyanıktır ya.
Umarım. Vallahi en son biliyorsun bir ihbara gitmiştik. Gitmez olaydık ya.
Vallahi ya.
Araba yeniydi değil mi Faruk Bey?
Evet, nasıl?
Vallahi güzel ya.
Şey, ortası normalde siyah, mavi sede.
Paranızı bitirdiniz mi?
Yok yok, daha var bankada.
İyi.
Ama o yeni dediğim o RS vardı ya, onu almayacağım.
İyi.
Param yetiyor da gerek yok bitirmeye ya.
Vallahi birikiminizi yapın arkadaşlar. İleride çok lazım olabilir, söyleyeyim şimdi.
Aynen öyle.
Ben araç almamaya özen gösteriyorum şu sıralar mesela.
Aynı şekilde.
Aracı kilitleyin de ne olur ne olmaz. Ne yok.
Kilitledim.
Arada alta basıyorum o yüzden.
Benim gözlerimde bir sıkıntı mı var içeride?
Emir,
Efendim.
ne oldu?
Oha.
İçerisiyle ilgili benim bir göz sıkıntı var galiba.
Evet.
Nereye gittiniz lan?
Görsel bir sıkıntı var evet.
Aynı şeyi ben de şu an.
Ben de görüyorum aynı şeyi. Dur bir gözlerimi ovuşturayım ya.
Yunus nereye gittiniz?
Karakoldayız. Ama kilitli gelme muhtemelen döneriz. Kimse yok içeride.
Neredesiniz abi?
Resepsiyon bile koymamışlar, rezillik ya.
Neredesiniz abi?
Karakoldayız ya, karakolda takılıyoruz yani.
Bir mekanik ihtiyacımız var.
Görüşürüz Bilal.
Tamam dönerim şimdi. Mahmut yok mu ya? Mahmut ya.
Mahmut dönsene.
Dönüyorum.
Geliyorlar galiba.
Galiba geliyorlar.
Bu arada RP'deydim arkadaşlar, söyleyemedim.
Bu şef nerede ya?
Sa Keki Mustasi 01 hoş geldin. Efendim Ali Bey.
Ben bir araç modifiye ettirecektim de şimdi aldım zaten. Mekaniğin orada.
Mekanikte adam var mıydı bizde Yunus Bey?
Mahmut var.
Mekanik galiba şimdi ayrıldı. Bir bakayım içeriye bir daha.
Mahmut olması lazım. Ben bir anons geçeyim dedim size.
Tamam, tamamdır.
Mahmut mekanikte misin?
Hemen geliyorum.
Gelme gelme, mekanikte kal, adam geliyor, Ali geliyor.
Emir şimdi ne oldu?
Mekanik şu an zaten.
Ne konuştun?
Saniye gidiyorum yani hemen.
Ne anlamadım.
Yetişmek üzereyim.
Ne konuştunuz adamla?
Ya bu anlaşma olayını söyledim dedi. Valla anlaşmada ben de yoktum, şaşırdım biraz dedi. Popidays'le anlaşmıştık. Ben bir Dora'ya söyleyeyim, uyuyor şu an dedi. Ondan sonra bu drive-by konusunda söyledim. Drive-by dedi ki silahları falan hallederiz. Onun dışında aynı işte konuştuğumuz konuları söyledim. Ya zaten benim GoPro yayını açık olduğu için oradan tekrarını istersen bakabilirsin.
Ha, okey. Yok tamam, sıkıntı yok da bakmam gerek yok. Şimdi o zaman silah konusunu halledecek miymiş yoksa Doruk'a mı soracak?
Halledecekmiş, o sıkıntı değil dedim ona.
Tamam.
Ya bu polislerin numarası var mı sizde ya bir tanesinin?
Emir Bey.
Ha.
Yok bende. Bu o zaman şeyi arayalım Caner Bey tekrardan. Bizim garajda buluşalım mekaniğin altındaki. Altındaki.
Caner kimdi ya?
Demin ismini numarasını aldınız, sonra bana verdiniz.
Ha evet evet.
Onunla buluşalım, silahları getirsin, silah alışverişini bugün halletmiş olalım drive-by atamasak da.
Tamam. Şimdi bunu Dora uyanık olmadığı için sanırım izinsiz yapamaz.
Ama hallederim demiş.